Merhaba, Mutfakta Romano'ya hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz böyle avokado soslu, böyle kremalı kremalı gibi bir patates salatası. Bu patates salatasını isterseniz şinitselin yanına yapın. En iyi yakışan şey bence. İsterseniz balığın yanına yapın. Her şekilde gider. Hatta veganlar için yoğurtsuz nasıl yapılacağını da anlatacağım. Yani yoğurt yerine vegan süt kullanacaksınız. Çok basit aslında. Ama herkesin rahatlıkla yiyebileceği ve bence net söylüyorum herkesin sevebileceği yine bir patates tarifi. <laughs> Hadi başlayalım. Şimdi burada şöyle bir avuç maydanozum var, bir tane yeşil soğanım var, tuzum var, avokadom var bir tane, kırmızı soğanım var, iki yemek kaşığı süzme yoğurdum var, bir yemek kaşığı hardalım var, burada limon suyum var, bir, bir tam limonun suyu, karabiberim var, sirkem var ve zeytinyağım var. Sıralarını karıştırdım. Burada da üç tane patatesim var. Başlıyorum. Şimdi öncelikle patateslerimi şöyle küp küp doğrayacağım ve patateslerim böyle sıcak ama ılındılar. Sonra da güzel bir kasenin içerisine koyacağım. Böyle inanılmaz muntazam kesmeniz önemli değil. Ben böyle hafif dağınık olmasını seviyorum. Ne kadar beklerseniz patates o kadar dağılmaz, haberiniz olsun. Ben tabii ki çok beklemedim. Şaşırdınız mı? Bence hayır. Evet, şöyle küpleri de size göstereyim. Şöyle küçük olmayacak, böyle ağza gelecek şekilde küpler yapıyorum ve güzel bir kasemin içerisine koyuyorum. Sadece önemli olan şey hepsinin aşağı yukarı eşit olması. Çünkü hani bir tanesi büyük, bir tanesi küçük filan o şekilde bence güzel olmuyor. Yemekte önemli şeylerden bir tanesi tutarlılık bence. O yüzden aşağı yukarı hepsini eşit kesmeye özen gösterin. Dağıldı bile. Patates salatası öyle bir tarif ki bence yani böyle kurtarıcı, hem misafir sofralarının kurtarıcısı, hem böyle evde bir yemek yaptınız, yanına ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Böyle hem fresh, hem doyurucu, hem güzel, herkesin seveceği bir şey. Patates yani, anladınız mı? Bir patates kızartmasının yerine tutar mı benim için? Tabii ki hayır. Ama patates her türlü gider diyelim. Şöyle uç parçalarını sadece bir, iki, üç, dört, beş, altı parçaya böldüm. <laughs> Ya bu çok zor değildi. Sonra orta parçalarını biraz daha büyük olduğu için şöyle.
İlk başta şöyle düz kesiyorum. Sonrasında yatay koyuyorum ve onları eşit parçalara bölüyorum aşağı yukarı. Bu arada söyledim herhalde tabii ki. Patateslerimi haşladım. Böyle aşağı yukarı bir saat öncelik bir hazırlık süresi vardı. Ben onu sizle beklemeyeyim diye önceden haşladım. Size hazır ettim. Haşlanmış patateslerinizi önünde kesiyorum. Evet, patatesden sonra şimdi maydanozlarımızı keselim. Bu arada minik bir iş kazası. <laughs> Bütün ellerim perişan oldu. Anlıyorum yani şu an aşçıların sürekli ellerinin neden kötü olduğu. Bu arada ben maydanozların saplarını hiçbir zaman kesen bir insan değilim. Yani onları atmak bana inanılmaz şey, böyle canımı acıtıyor. Bazen yani salataların içine koyacaksam o saplarını kaynatıyorum. Onu ödem atıcı olarak kullanıyorum. O da çok iyi. <laughs> Yani güzel, hareketli bir hafta sonundan sonra veya çok ayakta durduğunuz bir günden sonra inanılmaz ödem atıyor. Ama yani böyle tariflerde gerçekten hiç bence ince ince kıydığınız için atmaya gerek yok. Siz de boşuna atmayın derim. Şöyle bunu da güzel içine atalım. Hop. Sonra elimde kalan parçayı bıçağın dış kısmıyla tık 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 yine içine atıyorum. <laughs> Bıçağın lütfen sivri kısmıyla yapmayın. Yeşil soğanımın da beyaz kısımlarını incecik incecik yapıyorum. Yeşil kısımlarını eğer rahatsız olmuyorsanız birazcık daha, e, şey yapabilirsiniz. Kalın kesebilirsiniz. İçerisine hop, bu da gitti. Bu arada yani patates salatası soğanlı olur. O yüzden ben yeşil soğanın tadını da kırmızı soğanın tadını da bu patates salatasını çok seviyorum. Ama sizin için fazla soğanlıysa lütfen siz yeşil soğanı bu noktada elimine edebilirsiniz. Ben ikisinin de farklı bir tat verdiğini düşünüyorum. Ve ikisini de koymayı çok seviyorum. Sadece kırmızı soğanımın yarısını kullanacağım. Yarısını başka bir şeyde kullanırım. Bunu da güzelce şöyle incecik incecik kesiyorum. Evet, bu da tamam. Şimdi soğanımızı her zamanki gibi güzelce yumuşatmak için size bir tane daha tarifimde göstermiştim bunu. Sanırım hatırlamıyorum hangisi ama şuralara bir tanesi, bir tanesini bırakayım, izleyin. <laughs> Şöyle üzerine de elma sirkemden bir tatlı kaşığı koyuyorum. Tuz ve elma sirkesiyle yoğuracağım. Sadece yoğurmadan e, elime eldiven giyineceğim maalesef. Çünkü bu kazamdan <laughs> dolayı Çok yanmak istemiyorum. Canım acımasın. Ellerim biraz yara bere. O yüzden beni affedin. Bir de gerçekten o soğanın sonra çıkmayan kokusu için size alternatifler olarak ne söyleyebilirim? Ay zaten kokar falan filan diye düşünmeyin. Hemen yaptıktan sonra limonun kabuğunu elinize sürün. Bu mesela sıkmış olduğumuz limonlardan kabuğunu bir tane ayırın. O limonun kabuğunu elinize sürün. Sonra yıkayın. Hiçbir kokusu kalmıyor. Zaten o sirke de soğan kokusunu çok bastıran bir şey olduğu için böyle deliler gibi bir koku siniyor elinize bence. Ya da ben bu kadar mutfağın içinde olduğum için artık bunlara alıştım mı bilmiyorum ama hiçbir zaman elimde soğan kokusu duymamıştır arkadaşlarım. Yani kendi arkadaşlarım yazsın bari aşağı. <laughs> Duydunuz mu? <laughs> Soğan kokuyorsun keysi falan yazıyorlarmış. Evet, soğanlarımı da bunun içerisine atıyorum. Ne kadar güzel yumuşadıklarına bakın. Ve şimdi asıl bu tarifin en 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 can alıcı ve özel kısmına geldik. O da sosu yapmakta. Şöyle şunu kenara alayım. Robotumuzu önümüze alalım. Ve bütün malzemelerimizi, sos malzemelerimizi koyuyorum. Öncelikle en önemli malzeme avokado. Çünkü avokado bazlı bir sos bu. O yüzden veganlara da uygun aslında. Ben hani vegan olmadığım için içerisine e, yoğurt kullanıyorum. Ama vegansanız bu tarif sizi hem gerçekten çok mutlu edecek hem de inanılmaz derecede her şeyde kullanacağınız bir tarif olabilir. Şöyle bir avokadomuzu içerisine koyuyoruz. Çekirdeğini artistlik bir şekilde çıkaralım. Hop. Çok seviyorum bu hareketi. <laughs> Bunu da çıkardık mı? Avokado o kadar çok mutfağımda olan bir şey ki artık yani gerçekten en kolay nasıl alınır içinden, nasıl yapılır falan her şeyini bilir oldum. Şöyle bir yemek kaşığı hardalımı güzelce içine atıyorum. Dijon hardal kullanın lütfen bu noktada. Tadını çok değiştiriyor gerçekten. Bence hardal kalitesi çok önemli. Hafif de acı kullanırsanız güzel olur. Benimki acı değil çünkü Erkan acı yemiyor. <laughs> Sonra burada limon suyumuz var. Limon suyunu içerisine koydum. Sonra şu, evet, zeytinyağı. Zeytinyağımdan şöyle iki yemek kaşığı da koyduk mu? Gerçi yani bunların <laughs> arasında iki yemek kaşığını anlamak mümkün değil ama artık gözüm alıştı diyelim. Sonra patates tuz ister. O yüzden güzel bir tuzumuzu buraya koyuyoruz. En son olarak karabiber. Ondan çok koymayacağım. Tık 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 yeterli. Evet. Bu güzel sos. İsterseniz bu arada bu sos her şeyle gidebilecek bir sos. Yani bu sosu ekstra hani malzemelerini ekstra olarak yazacağım. Salatalarınızda kullanabilirsiniz. Bence ton balıkla çok yakışan bir sos. Tavukla çok yakışan bir sos. Yani her şeyle her şeyle gidiyor. O yüzden tavsiye ediyorum. Bu tarifim çok fazla tariflere de böyle öncü olabilir. Hemen başlatıyoruz.
Ne ses çıktı. Evet. Tamam. Evet. Şimdi böyle hafif yoğun sosu şöyle ilk kıvamını görmeniz için, rengini görmeniz için bir yere koymak istiyorum. Evet, kıvamını görmeniz için şöyle bir bardağa rengini, kıvamını, hepsini görün diye şöyle bir döküyorum. Çok iyi durmuyor mu? Şöyle bir karıştıralım. Bakın şöyle koyu bir sos ama ne kadar lezzetli olduğunu anlatamam. Şöyle serçe parmak darbesi yapalım hemen. Aşırı iyi. Hemen şöyle koyuyorum. Sonra geri kalan sosumu da ayıracağım. Sonra onu da akşam başka bir şeyle falan da kullanırım. Yani ben bunu etle bile yerim. Öyle söyleyeyim size. Güzelce şunu da karıştıralım. Evet. Şu güzelliğe bakın. O böyle mayonezli mayonezli sos yerine sizi ne kadar tatmin edecek anlatamam. Şimdi tadarken suratımdan anlayacaksınız zaten. Ben böyle bol sostan kaçınmıyorum. O yüzden gelin bir kaşık daha atalım. Uf. Canınız çekti değil mi? Ya ben şu anda tatmak için çılgın. Evet. Her şeyi kenara atıyorum yine. Ve hazır. Tadım. <laughs> Tadıma geçiyorum. Ay çok iyi. İnanılmaz güzel. Ve bu sosu ne olur her türlü şeyle deneyin. Hatta şu an aklıma geldi. Makarna salataları yapılır ya böyle tavuklu. Bence onunla da çok iyi olur. Ya onu da ben hemen yapacağım mesela. Bir tane daha alıyorum, öyle kapatalım videoyu. <laughs> Hmm. Çok iyi. Patates çok seviyorum. Hmm. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı, bir de aşağı gerçekten her videoda size sorular soruyorum. Benimle böyle diyalog kurmayı unutmayın. Görüşürüz.